Şimdi sabahtan ıslattım pirinçlerim. Hemen fırını yaktım mantar için. Bir yandan beşamel sosu yapacağım. Bir yandan pilavı kavuruyorum. Bu da bizim oranın meşhur pirinci. Durağan pirinci. Aa, sıcak. Ana. Bir an daldım aldım. Biraz daha var sanki. Pirinç sponsoru da bu arada annemle babam. Uf, ben bu kadar kızaracağını düşünmemiştim. Aleykümselam. Nerede kaldınız?
Geldik işte.
Öğle yemeği yememişim.
Biz de, biz de yemedik.
Açım aç. Da ben çalıştım da.
Ben de çalıştım da.
Ya.
Hem çare hem yemek hazırlayayım. Ne olacak bu iş? He?
Çok ayıp. Tamam. Elif ha buna yağ akıtabilir.
Dur öpeyim seni.
Ay yavrum ellerim. Oh şey diye hoş geldin kuzum. Keselim.
Hayır. Bu ne adam mı?
Yok yok, pilava su ısıtmıştım. Tuz çekerken kamera yani markamı söylüyorsun.
Yeter.
<laughs> Haydi. İşte görüyorsunuz.
Vallahi yaptım.
Görüyorsunuz yani. Bir rahat bırakmıyorlar ki çekelim. Yedi kişi miyiz biz?
He. Yani çok fazla kişi değiliz. Az böyle hemen büyük olur.
Baban çok sevmiyor bunu. Şöyle babana küçük yapalım. Şu büyük dilim Merve'ye vereyim. Bak bakayım tadına. Gel şurada bak. Evet bak bakalım. Hı. Nasıl?
Çok güzel.
Doğru söyle.
Güzel.
Çok mu ekşi az mı ekşi?
Biraz fazla kişi.
<laughs>
<laughs>
Oh oğlum yerim seni. Hadi getirebilirsin artık.
Tamam.